Evet.
Selamünaleyküm hocam. Bir sorum olacaktı da. E, bundan üç yıl kadar önce eşim telefon uygulamasından maçlarla ilgili oyun oynadı. Çok da para kaybettirdi bize. Sonrasında ödeyebilmek için düğün takılarını bozdurdu. Sağdan soldan borç aldı, kapattı. Ama hala ödemeye de devam ediyoruz borçları. Şimdi tekrar bu bataklığa girdiğini yakaladım ben. Yani bu olay tekrar ederse ne çocuğu ne de beni göremezsin dedim. Sizce eşimden ayrılmam hak mıdır? Şimdiden Allah razı olsun hocam. İyi yayınlar.
Peki bir de telefon varmış, onu da alalım. Selamun aleyküm. İstanbul'dan bir kardeşimiz arıyor. Selamun aleyküm. Beni duyuyor musunuz kıymetli kardeşim? Peki, hatta yok herhalde. Bir ara verelim, devam edeceğiz inşallah. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize olsun.
Merhabalar.
Buyurun.
Biz Ankara'da kiracıyız. Ev sahibi kirayı ev alınabilir mi?
Evet. Ayrı ayrı gidelim arkadaşlar.
Selamünaleyküm hocam.
Bek- bekleyin. Şimdi kredi e, dediğimiz şey faizli ya da faizsiz olabilir. E, bugün e, efendim finans kurumları var. O finans kurumlarında faizsiz şekilde kredi verilebiliyor. E, sizin adınıza evi alıyor, size vadeli satıyor ve siz o, o vadeli fiyatın üzerinden ona taksit taksit ödüyorsunuz. Bu şekilde faizsiz olursa caizdir. Faize girerseniz işin içinden çıkamazsınız. Daha sonra ödemediğiniz takdirde gelir hacizler, şunlar bunlar sizi e, efendim kanınızı emer. Faizden kaçmak için e, finans kurumlarından vadeli satış şekliyle taksitli satışla satın almak imkanınız varsa o şekilde alın derim. Diğer e, soru.
Selamünaleyküm hocam. Bir sorum olacaktı da. E, bundan üç yıl kadar önce eşim telefon uygulamasından maçlarla ilgili oyun oynadı. Çok da para kaybettirdi bize. Sonrasında ödeyebilmek için düğün takılarını bozdurdu. Sağdan soldan borç aldı, kapattı. Ama hala ödemeye de devam ediyoruz borçları. Şimdi tekrar bu bataklığa girdiğini yakaladım ben. Yani bu olay tekrar ederse ne çocuğu ne de beni göremezsin dedim. Sizce eşimden ayrılmam hak mıdır? Şimdiden Allah razı olsun hocam.
Evet.
İyi yayınlar.
Birkaç boyutu var. Birincisi kötü alışkanlık boyutu. Allah korusun içkiye, kumara insanlar alıştığı zaman bir daha bırakamıyorlar. E, yol oluyor. En güzeli alıştırmamak. Birincisi bu. Ve alışmaktan çekinmek. İşe tevessül etmemek. İkincisi, burada devletin, kurumların yapması gerekenler var. O tür kumar sitelerini, kumar oyunlarını bırakın teşvik etmeyi, onları insanlarla buluşturmayacak. Yani çoluk çocuk eline telefon alıyor.
Şey çıkıyor, kumar reklamı çıkıyor. E bir defa girmiyor, iki defa girmiyor. Üçüncüde merak ediyor, şuraya bir gireyim diyor. Bir tutuluyor, sonra paralar gidiyor. O paraları tedarik edebilmek için bir sürü yalana müracaat ediyor. Aile düzeni bozuluyor. Çoluk çocuğun rızkından harcıyor ya da anne babasından sömürüyor. Al sana bir büyük bela. Bunda devletin vazifesi var. Burada kötü alışkanlıkların yollarını kapatması lazım. Üçüncü bir konuda e, ibretlik bir hadise. Bakın bir ufacık oyun, oyun hastalığı ailelerin yıkımına sebep oluyor. Böyle bir ha, hanımefendi e, evini ihmal etmiş, çoluk çocuğun rızkını eve getirmeyen, borçlanmış, sürekli insan e, onun acısını çeken bir hanımefendi bunu bir boşama sebebi olarak ileri sürebilir ve boşanabilir. Boşanırsa da günah olmaz. Evet, telefonumuz hazırmış. Selamünaleyküm.
Aleykümselam hocam.
Hayırlı günler, hayırlı pazarlar.
İyi günler, iyi, iyi yayınlar.
Buyurun efendim.
Hocam e, ben kaynanam hakkında konuşmak istiyorum da. Bu bana sürekli zararı var hocam.
Buyurun.
Birlikte oturuyorum, otuz iki senedir birlikte oturuyorum.
Evet.
Evin bir oğlu diye birlikte oturdum hocam. Benim ona bakmaya yani mecbur muyum değil miyim hocam?
Çocuk var mı?
Dört tane çocuğum var hocam. Ee,
Çocuklarınıza, çocuklarınıza bakıyor mu kayınvalide, dedeleri, ilgileniyorlar mı?
çocuğa bakıyor hocam. Şimdi çocuğa bakmıyor desem yalan olur. Ama benimle sorunu var.
Neden? otuz iki sene olmuş hala seni kıskanıyor mu?
Aynen öyle hocam.
Allah Allah. Eline ne geçecek?
Aynen.
Ne geçecek? Yani yuvayı huzursuz edince.
Hiç bilmiyorum hocam. İnan ki beni psikoloji beni zaten depresyon hastası etti.
Şimdi e, birinci mesele, imkanı olanlar ayrı yaşasınlar, çok daha rahat oluyor.
Ondan sonra hocam.
Yani biraz e, e, uzak olursa daha özlem oluyor, saygı oluyor, sevgi oluyor.
Evet.
Aynı yerde gelin e, rahat edemiyor ya da işte damat rahat edemiyor. Bunlardan mümkün.
Edemedim zaten hocam.
Bundan mümkün mertebe uzak durma. Ama avantajlı tarafı da o çocuk var mı diye sordum ya.
Evet.
Torunlara bakıyorlar, zor zamanda yanında, o hastalığında yanında oluyor. Bayram, düğün vesaire, yeme içmeler. O da hani kıvamında olursa çok güzel şen şakrak bir hayat geçiyor. Onu başaranlar da olabiliyor. Bunu başaranlar çok az. E, eşiniz mümkün mertebe imkanı varsa onların da rızasını alarak ayrı bir yere taşınmasında fayda var diyorum. Ee,
Yok hocam, tek kişi, kayınbabam öldü on sene önce hocam.
he, kayınvalide yalnız.
Evet, dört tane de görümce vardı ben gelin geldiğimde hocam.
Sen yanında mı kayın, kayınvalide yanında mı şimdi?
Onları da gelin ettim ben. Evet, yani yanımda değil, o diğer odada hocam.
Be, beni dinleseydi keşke.
Yok hocam, ben gizli aramak istedim.
<laughs> Şimdi ona diyecektim ki anacığım, Bak Allah sana sığınacak bir liman vermiş.
Ee,
Oğlun var yanında. Gelinin var, torunların var.
Bak rahatsız da kendisi hocam bu arada da.
He, rahatsızsın. Bak bunlar sana bakıyor. Sen niye bu bunların üstüne efendim bir de yük olmaya çalışıyorsun? Biraz çeneni tut. Az daha sabırlı ol. Bunlara teşekkür et.
Sabah geç kalkayım hocam.
Güler yüzlü ol.
Söylenip duruyor.
Ne diyor?
Söylenip duruyor mesela geç, sabahları geç kalktığımda. Söylenip duruyor.
E, evin hakimi gibi davranıyor. Sen de şöyle sen de şöyle düşün.
Aynen öyle hocam.
Sana da nasihatım. Ya bu bir hasta benim elimde. Bunu doktorlar demişler ki bu hastadır. Sen buna iyi bakmak zorundasın. Yarın bir gün ayrılacaksınız. Ölüm var, ayrılık var. Bu senin için bir fırsattır. Gel, buradan sevaplar çok büyük. Bunun sevabına nail ol. Onun lafına da hiç kulak verme. Kale alma.
Yok hocam. Hiç, hiç.
Bebek gibi, çocuk gibi kabul et. Hastadır o. Alınma.
Bakıyorum da hocam her şeye rağmen yine de bakıyorum.
Heh. Zor oluyor biliyorum, anlıyorum. Yani insan bakar bakar da e, hiç bakmamış gibi davranılırsa kendisine tabii kötü kötü hisseder.
İşte o zaman kötü hissediyorum kendimi.
Ama bu senin imtihanın kıymetli kardeşim. Huzuruna otuz iki sene sen zaten onlarla yaşamışsın. Bu yaşta daha çok tecrübe sahibisin.
Evet hocam.
O yaptığın e, iyilikleri de şimdi hepsini silip atma.
Evet.
Onu sonuna kadar sabredersen büyük mükafat alırsın inşallah.
Evet.
Sabret, sabret.
İnşallah hocam.
O da senin imtihanın olmuş. Hayat böyle.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.